Galatasaray bölümüyle yeniden karşı karşıyayız arkadaşlar. Galatasaray'da öncelikle sence nereden başlayalım konuşmaya Ahmet?
Şöyle yapalım. İlk saha dışından başlayalım. Bugün Galatasaray'ın başvurusu reddedildi gibi bir şey oldu yanlış bilmiyorsam. NTV'de bir haber çıktı. Galatasaray Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynamak istedi maçlarını.
Evet.
Ama Şampiyonlar Ligi finalinin yaklaşması sebebiyle reddedildi tarzında bir şey okudum.
O sahayı da bozmak istemiyorlar.
Evet. Yani biraz da hak verdim açıkçası da.
Zaten
Yani şimdi Galatasaray'ın ne kadar etkiler bu durum?
evet, Karagümrük de orada oynuyor galiba maçlarını.
Yani Karagümrük'te oynuyor. Şimdi iki maç, yani iki takımın maçlarını kaldıramayabilir. Yani kaldırsa bile zemini bozar. Yani sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Özellikle geçen haftaki Erzurumspor maçında Galatasaray'ın net bir oyun bozukluğu vardı. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de sahanın kendisiydi, zemindi. Çünkü zemin gerçekten arkadaşlar hani profesyonel takımların zeminleri 5 senede bir yenilenir. Sıfırdan yeniden çim ekimi yapılır, yeniden bakım yapılır. Yani saha zemini sıfırdan baştan yeniden dizayn edilir. Fakat Galatasaray bu sene 8. senesine girdi. 8 senedir sıfırdan bir zemin bakımı yapılmıyor Galatasaray'da. Her sene üstüne biraz çim ekmek, işte biraz bir bakım yapmakla Galatasaray yetiniyor. Bu yüzden Galatasaray'ın zemini diğer zeminlere oranla daha geç toparlanıyor. Ve Galatasaray'ın da nitekim oyununa yansıyor. Galatasaray şampiyonluk yolunda güzel oyun oynaması gerektiği maçlar olacak kendi evinde.
Evet.
Fakat ben şu an Galatasaray'ın maçlarını, yani bir Galatasaray takımı Fatih Terim mesela kafasında düşünürken evimizde mesela zor maçlara evinde değil de deplasmanda oynamak ister. Mesela bir Alanyaspor maçını Galatasaray iyi ki Alanyaspor'da oynadı yani.
Evet.
Alanya'da, Antalya'da oynadı. Çünkü zemin daha müsaitti. Kendi evinde oynasa, gerçi o maç pek bir oyun oynamadı ama Galatasaray yani biraz daha stratejisi farklıydı ama oyunu oynaması gerektiği maçlarda Galatasaray zorluk çekecektir. Böyle bir şey red yediyse gerçekten bu haber doğruysa da Galatasaray yani kimseye bir şey diyemez tabii ki. İlla da onaylanacak diye bir şey yoktu. Sonuçta Galatasaray'ın kendi yapması gereken bir şey. Bunu keza Fatih Terim de zaten Erzurumspor maçından sonra dedi ki gerekirse dedi takımlardan dedi yani puan silme olsun işte yani cezalar bir takım yaptırımlar yapılsın dedi. Zeminini yenilemeyen takımlar için. Herkes dedi zemin bakımlarını yap.
Güzel bir teklif aslında.
Aynen öyle dedi. Yani aslında kendi kulübü için de demiş oluyor orada.
Aynen.
Biraz da yönetimlere orada mesaj vermiş oluyor. Çünkü o onun işi değil, Fatih Terim'in işi değil. Ben Fatih Terim'e o konuda katılıyorum. Galatasaray'ı da gerçekten etkileyecek bir sorun yani zemin. Ama 2 gün önce bir fotoğraf gördüm. Galatasaray'ın zeminine çok büyük bir bakım, büyük bir teknoloji getirilmiş. Bir bakım uygulanıyordu.
Hı hı.
Yani belki önümüzdeki maçta Ankaragücü'nden sonraki Sivas maçı galiba Galatasaray'ın kendi evinde oynayacak. Sivas maçında belki de iyi bir zemin görme ihtimalimiz var. Fakat Ya ben şunu anlamıyorum. Bu statlara her sene bu kadar bakım parası verileceğine üstünü kapatamıyorlar mı bu statların? Yani çok mu pahalı bir şey bu stat üstü kapatmak? Nasıl bir şey? O konu hakkında bir bilgin var mı senin?
Ya şimdi üstü kapatılsa bir şey değişir mi onu da bilmiyorum. Şimdi bak sana şunu söyleyeyim.
Ya sonuçta kar vurmayacak ya.
Ya evet ama sadece kardan ötürü bir zemin bozukluğu yaşamıyor ki. Ama şimdi dediğin gibi Galatasaray'ın zemini de genelde kış aylarında bu berbat duruma geliyor.
Evet.
Ama bak sana şunu söyleyeyim. Beşiktaş şampiyon olduğu ilk sene yani 2015-2016 sezonun yazında şey kimi getirdi ya sahaya? Valla bir ünlü bir kadın şeyi getirdi, şarkıcıyı getirdi.
Ya Shakira ya da Rihanna galiba.
Böyle bir ha Shakira, Shakira olmasın. Evet Shakira.
Shakira değil mi?
Ya zemin öldü abi. O gün bak konser oldu orada. Zemin öldü. 2-3 sene toparlanamadı. Yani sadece şeye bağlı değil. Yağmur, çamur bilmem neye bağlı değil bence. Yani şimdi o sıkıntı yaşadığın zemin bazen yani bastığın kramponla da etkili. Sen bunların bakımını yapmazsan gitgide şey oluyor. Yani eziliyor, büzülüyor. Mesela hatırla. Yani bir yol var. Sen kestirmeden çimenden gidiyorsun. Yani 2-3 ay sonra bakıyorsun orası kelleşmeye başlıyor artık. Düşün yani bunların bakımını yapmazsan orası kelleşiyor.
Aynen öyle.
Yani sadece yağmur çamurdan olacağını düşünmüyorum ben.
Şey futbolcuları uyaralım o zaman kaymasınlar çok gol sevinçlerinde.
<laughs>
Kaymayacaklar abi o zaman yapacak bir şey yok. Zeminler o kadarcık şeye de dayanmıyorsa.
Abi İngiltere'de adam cayır cayır her şeyi yapıyor yani. Hiçbir şey bozulmuyor da bizim Türkiye'de mi kaydığı zaman sıkıntı değil. Bu genel olarak bizim statların şeyleri yani. Bakımsızlığı başka hiçbir şey değil. Ama Fatih Terim'in önerisini beğendim biliyor musun? Güzel bir şey yani.
Ya Fatih Terim arada böyle mantıklı şeyler söylüyor. Genelde her ne kadar maç sonlarında ne dediği anlaşılmasa da bazen böyle güzel şeyler söylüyor. Saha içine geçelim o zaman. Zemini konuştuğumuza göre 8'de 8 yaptı Galatasaray.
Geçelim.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet. 8'de 8 kolay yapılan bir şey değil. Yani öyle sadece istemekle olan bir şey değil. Bu bir başarıdır. Ama şunu söyleyeyim. Yani Galatasaray bu seriyi devam ettirebileceğini düşünüyorum. Ben önümüzdeki en azından 4 maçı Galatasaray yenebileceğini düşünüyorum. Bu 8-12 olabilir. Ama şunu söyleyeyim.
12 olursa bu arada Fatih Terim kariyer rekorunu aynen kariyer rekorunu kıracak.
Rekor mu oluyor?
Aynı zamanda Süper Lig rekoru olacak.
Evet. Şimdi yani 12'de 12 hayal değil ama en azından ben 12'de 12 yenilmezlik serisi olarak da görebilirim. Sadece galibiyet değil. Yani yenilmezlik serisini kesin olarak görüyorum diyeyim ben sana. Çünkü önümüzdeki rakipleri Galatasaray'la pek Galatasaray seviyesinde değil yapacağı takımlar. Onun dışında Galatasaray'ın oyun içini konuşacak olursak da yani son haftalardaki oyununu pek beğenmiyorum açıkçası. Puan almasını biliyor. Bu güzel bir şey. Kötü hafta şey kötü oynanan maçlarda puan alınması. Onun dışında Galatasaray oyununu düzeltirse eğer zaten şampiyonun en büyük favorilerinden biri Galatasaray şu an. Takım olarak da iyi oynuyorlar. Yani Mustafa Muhammed'in gelişi takımda çoğu şeyi değiştirdi bence. Çok beğeniyorum o santraforu. Onyekuru da keza öyle iyi top oynuyor, iyi dribbling yapıyor. Maçın ilk yarısında mesela geçen maçta gayet iyiymiş. İkinci yarı hoca çıkardı.
Evet.
Ama Galatasaray'ın takım olarak düzeltmesi gereken şeyler yok mu? Var.
Defans zafiyeti görüyorum Galatasaray'da. Özellikle son maçta. Defansta bir sıkıntılar yaşıyor ama gol yemiyor tabii. Muslera'nın da etkisi var burada. Muslera da zaten bence ligin en iyi kalecisi şu an. Onun dışında Galatasaray için güneşli günleri görüyorum ben.
Ben de şöyle bir parantez açayım o zaman, biraz daha detaya ineyim.
Hı hı.
Galatasaray'ın oyununu birazcık isim isim de değerlendirmek istiyorum ben. Galatasaray 8'de 8.
Çok iyi.
Öncelikle birkaç istatistik vereceğim.
Tamam.
Galatasaray 8'de 8, 7'de 7, 9'da 9 gibi seri yakaladı. Fatih Terim'le seri yakaladı. Her sene şampiyon olmuş. Bir istatistik daha var. Galatasaray Mart ayına Fatih Terim'le girdiği 7 şampiyonluk, yani 7 kez şampiyon olarak girmiş Mart ayına lider olarak ve 7'sinde de aynen şampiyon olmuş bir Galatasaray var.
Sezonu. Ya lider olarak.
Yani istatistiklere baktığımızda Galatasaray'ın şampiyon olma lehinde büyük bir şeyi var.
Hı hı.
Avantajı gözüküyor şu an tarihine baktığımız zaman.
Evet.
Saha içine gelecek olursak Galatasaray'ın ben özellikle Falcao ve Feghouli'nin dönüşü kısımlarına değinmek istiyorum. Şimdi Galatasaray'ın en iyi oynadığı bu sezon en iyi oynadığı döneme bakarsak Feghouli'nin orta sahaya geçtiği dönemdi. Neden? Çünkü Galatasaray'ın orta sahasında Emre Kılınç, çok nadir de olsa Arda Turan, Taylan Antalyalı, Etebo, Gedson Fernandes, Belhanda, bu oyuncuların yaratıcılık yetenekleri kısıtlı oyuncular. Yani şöyle söyleyeyim, mesela en yaratıcılar içinde Arda Turan, o da bir maç oynadı orta sahada ve tutmadı.
Katılıyorum.
Dikiş tutmadı açıkçası, onu söyleyeyim. Çünkü Arda Turan çizgiye sırtını verdiği zaman iyi oynuyor. Çünkü çizgiden biraz da güç alıyor. Yani en olmadı rakibe çarptırıp taç alabildiği için fizik kondisyon açısından çizgiye bastığı zaman sıkıntı yaşamıyor. Fakat orta sahada sıkıntı yaşayan bir oyuncu. Orta sahadaki Galatasaray'ın Belhanda zaten bütün topları kaptırıp mücadelesinden artık düştüğü için tercih edilmeyen bir oyuncu. En yaratıcı oyuncusu Galatasaray'ın orta sahada Taylan Antalyalı. Baktığım zaman Taylan Antalyalı çok nadir de olsa defans arkasına güzel uzun topları atabiliyor.
Evet.
Oyunu iyi başlatabiliyor fakat derin, yani oyun kuruculuk anlamında Galatasaray'ın büyük bir eksiği var. Etebo bunları hiç yapmıyor neredeyse. Biraz daha garanti paslar oynayıp garanti paslarla çıkıp daha çok rakibin ataklarına kesmeye yönelik bir oyuncu. İşte burada Feghouli çok güzel devreye giriyor. Feghouli'nin oyunu orta sahanın sağ köşesine, yani orta saha üçlüsünün sağına Feghouli'yi monte ettiği zaman Fatih Terim Galatasaray'da Galatasaray'ın oyunu çok büyük bir artış göstermişti. Cagney'e çok güzel goller attırmıştı. Feghouli'nin büyük bir katkısı olmuştu. Feghouli'nin dönüşüyle ben Galatasaray'ın dediğin hani birkaç haftadır kötü oynasa da puan alıyor dedin ya sen.
Hı hı.
O sıkıntısını gidereceğini düşünüyorum. İyi oyunda oynayacaktır Galatasaray. Yeni
Peki Feghouli bu hafta dönebilecek mi? Ya oynayabilecek mi?
Feghouli geçen hafta da oynayabilecekti aslında. Yani geçen hafta dedim Erzurumspor maçında da oynayabilecek durumdaydı.
Hı hı.
Fakat Fatih Terim riske etmedi. Zeminde biraz kötüydü.
Hiç sevmem.
Tekrardan sakatlanabilir diye. Ama Yeni Malatya'nın stadını çok güzel gördüm ben. Açıkçası çarşaf gibi zemin yapmışlar. Zemin bakımı çok güzel yapılmış. Yani şu an Yeni Malatya'nın zemini gerçekten iyi ve Fatih Terim Feghouli ile orta sahada başlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Galatasaray Ankaragücü'yle yapıyor. Malatya ile Beşiktaş yapıyor.
Tam pardon, hatta az önce Beşiktaş'ı konuştuk ya.
Evet.
Ankara Gücü'yle yapıyor.
Aynen ama Malatya'nın stadı hakkında söylediklerin çok doğru. Ben az önce stadın zemini gördüm.
Evet, Malatya'nın stadı. Bir an kafam karıştı.
Ankara.
Beşiktaş oynuyordu.
Hı hı.
Ankaragücü'nün stadı hakkında bir bilgim yok yalnız, onu söyleyeyim ama Galatasaray Feghouli ile başlayabilir. Çünkü yaratıcılık konusunda Galatasaray'ın büyük sıkıntısı var. Feghouli ile onu aşabileceğini düşünüyorum. Gedson Fernandes aslında hem yaratıcı hem driplingçi hem mücadeleci bir oyuncu olarak alındı. Fakat Gedson Fernandes'in de Galatasaray'da şu an için hazır olmadığını gördüm ben. Geçen sene diyorum, geçen hafta Erzurumspor maçında mesela bütün topları kaptırdı Gedson Fernandes. Yani en ufak omuz mücadelesinde bırak sendeleme direkt yere düştü. Ve bu yüzden Gedson Fernandes tam hazır değil. Ben orta saha kurgusunun Galatasaray adına Ankaragücü maçında Feghouli, Etebo ve Taylan Antalyalı yönünde olacağını düşünüyorum. Ya da Emre Kılınç da oynayabilir Taylan yerine. Fatih Terim Taylan'ı neden kesti? Şimdi herkes diyor ki, bu konuya değinmek istiyorum özellikle. Herkesin dilinde şu var. Özellikle Fenerbahçelilerin, Beşiktaşlıların dilinde. Uçan kaçan Taylan Antalyalı vardı. Mükemmel oynuyordu Taylan Antalyalı. Ne oldu? Hani Josef'le, Gustavo'yla karşılaştırılıyordu. Fatih Terim neden kesti? Taylan Antalyalı'nın çıkmadan önceki son maçında bir ağrı hissettiğini hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü zorlu bir fikstürde hem ziraat maçlarında, başlangıçtaki Avrupa maçlarında ve Süper Lig maçlarının hepsinde, yani sezonun ilk maçından beri Taylan Antalyalı sadece 10 dakika dinlenmişti. Yani hiçbir maçı kaçırmadan oynayan tek oyuncuydu. Bu yüzden artık vücudu kaldırmamaya başladı ve Fatih Terim o yüzden şu an onu dinlendiriyor. Etebo da formsuz grafiğini çok güzel ekarde etti ve şu an Etebo çok iyi bir oyun sergiliyor Galatasaray adına. Yani ben ilk Kasımpaşa maçında stadın ve hava şartlarının etkisiyle Galatasaray farklı bir sistemle oynamıştı. Yani bütün topları havadan, yani gelen topu havadan en öne Mustafa Muhammed'e doğru aktararak uzun toplarla rakibi savuşturup, topu savuşturup önde topu kapıp bir anda kaleye şut çekme oyunu oynuyordu Galatasaray. Böyle bir yapısı vardı. Bu yapıya Etebo çok iyi uymuştu ve nitekim maçın yıldızıydı Etebo o maç. Fakat ben sanıyordum ki Etebo bu maçtan sonra, Kasımpaşa maçından sonra böyle bir oyun sergileyemez bir daha. Erzurumspor maçında da mükemmel oynadı Etebo. Gerçekten Takımın Muhammed'den sonra ve Yedlin'den sonra en iyi oyuncusuydu. Hatta Yedlin'le aynı derecede iyi oynamıştı Etebo. Etebo'yu da keseceğini düşünmüyorum Fatih Terim'in. Emre Kılınç, Etebo, Feghouli veyahut da Emre Kılınç, Taylan Feghouli. Üçünden birini yapabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Feghouli'nin gelmesiyle Galatasaray yaratıcılık sorununu çözecektir. Falcao'nun gelmesiyle geriye düştüğü maçlarda çift santrafor oynayabilme şeyini kazandı, opsiyonunu kazandı Galatasaray.
Hı hı. Evet.
Bu da çok önemli bir şey. Çünkü diri bir Falcao çok bir şey katmasa da en azından buldu topu içeri sokacaktır. Özellikle Mustafa Muhammed'in defansı yıpratması ve gelen hava toplarını çok iyi kazanması Falcao'yu da çok rahatlatacaktır.
Güçlü fizikli futbolcu olduğu için.
Falcao'nun zaten kariyerine baktığımız zaman Falcao hep çift santrafor sistemlerinde çok iyi iş.
Evet, Monaco'da öyleydi.
Aynen öyle. Çift santrafor oynadığı ne zaman varsa Falcao o zaman kariyer zirvesi yapmıştı. Bu yüzden Falcao adına da iyi bir şey olabilir.
Hı hı.
Onun haricinde senin dediğin konuya değinmek istiyorum. Defans zafiyeti Galatasaray'da şöyle. Gelen ataklarda Saracchi'ye değinmeden önce şunu bir tamamlayayım.
Saracchi ne olacak? Tamam.
Gelen ataklarda Luyindama ve Marcao ikilisi gerçekten iyi savunma yapıyor.
Evet.
Fakat atağa çıkarken Luyindama çok hata yapıyor. İşte bu Luyindama'nın yaptığı hatalar Galatasaray adına dezavantaja dönüşüyor ve rakip atağa çıkmaya başlıyor.
Hı.
Yani Luyindama aslında savunma yönünde sıkıntı yaşatmıyor Galatasaray.
Sıkıntı yok. Evet.
Aynen öyle. Gelen topları güzel, ikisi güzel savunuyorlar. Fakat çıkarken Luyindama ile sıkıntı oluyor. Bu yüzden Fatih Terim zaten Donk ısrarı Fatih Terim'in bu yüzden de. Donk oynadığı zaman Galatasaray top kaptırmıyor. Rakibe top vermiyor. Ama dediğim gibi Feghouli'nin de gelmesiyle birlikte Luyindama topu Feghouli'ye atacaktır. Çünkü Feghouli artık Galatasaray'da geçtiğimiz sezonlara nazaran farklı bir oyun oynamaya başladı. Fatih Terim onu biraz daha sağ bekle orta saha arasında bir konuma yerleştirdi. Yani hem stoperlere yakın hem sağ beke yakın hem orta sahaya yakın. Yani tam o iç koridora yerleştirdi. O koridorda hem Luyindama'yı rahatlatacağını düşünüyorum ben Feghouli'nin. Saracchi konusuna geleyim. Saracchi sürekli sakatlanan bir oyuncu. Sakatlığı hala devam ediyor. Saracchi artık oynayamıyor.
Evet.
Emre Taşdemir de Saracchi ile aynı tip bir oyuncu. O da sakatlanan bir oyuncu ki Emre Taşdemir ben zaten açıkça söyleyeyim tanımıyordum Bursaspor'dayken. Bursaspor yani tanımıyordum derken isim olarak biliyordum fakat izlemiyordum.
İzlemiyordum. Hı hı.
Çünkü zaten oynayamıyordu sakatlığından dolayı. Emre Taşdemir'le Bursaspor sözleşmesini feshetti. Fatih Terim Emre Taşdemir'in sürekli sakatlandığını bilmesine rağmen çok ucuz bir parayla oynayacağını bildiği için takıma katkı vereceğini de göz önünde bulundurarak almış.
Düşündü.
Yani Emre Taşdemir aslında olduğu zaman iyi oynayacak bir oyuncu. Fakat çok sakatlanan, aynı şekilde Saracchi de çok sakatlanan oyuncular. Bu arada işte Ömer Bayram her ne kadar kaburgasına çatlağı olmasına rağmen iyi bir mücadele ortaya koydu 2 haftada. Ömer Bayram orada öyle o şekilde idare edecektir. Zaten Muslera'ya söz, en arkaya dönersek Muslera'ya edilecek bir söz yok. Galatasaray'ın şampiyonluk modunu açtığı zaman Aynen aynen öyle.
Demirbaşları.
En çok yani en büyük artısı Muslera Galatasaray'ın.
Adam tek başına şampiyonluk aldı ya. Kimse yani Muslera'ya bir şey diyemez yani o konuda. Şu an kötü oynasa bile kimse Muslera'ya bir şey diyemez.
Kesinlikle. Şu an kötü de oynamıyor işte ama kötü oynasa da dediğin gibi kimse bir şey diyemez.
Evet.
Onun haricinde başka şöyle bir baktığım zaman notlarıma Ankaragücü maçı özeline gelecek olursak. Ben Galatasaray'dan yine 4-3-3 formasyonunu bekliyorum.
Tamam.
En önde Muhammed Mustafa, sol kanatta Onyekuru, sağ kanatta Kerem'i oynatmıyor Fatih Terim.
11 başlatır mı?
Oğulcan'ın dönüşü var Galatasaray adına. Cezası bitti Oğulcan'ın. Bence bugün sağ kanatta Arda yerine Kerem Aktürkoğlu, yani yarın Kerem Aktürkoğlu başlayabilir. Yani ihtimal var.
Hı hı.
Çünkü yine son maçta girdiği gibi Kerem Aktürkoğlu her maç aslında girdiği an oyun adına çok şey katıyor. Yani Fatih Terim Kerem'i oynatmıyorsa şu yüzdendir. Yani Kerem'i 90 dakika oynatacak Kerem'in kondisyonu olmadığı içindir. Çünkü Kasımpaşa maçında da gördük.
Hı.
Kerem Aktürkoğlu oyundan düşmeye başlıyor. Alanyaspor maçında diyeceğim, pardon. Kerem Aktürkoğlu oyundan düşmeye başlıyor ikinci yarı özelinde. O yüzden muhtemelen sonradan sokuyor ama çok geç sokuyor Kerem'i de. İşte ben ya 11'de Kerem'in oynayacağını ya da orada Arda'nın oynayacağını düşünüyorum yine.
Aynen öyle.
Arda'nın da geçen hafta Erzurumspor maçında offside'da, ya biliyorsun offside taktiği yaptı. Bunu Barcelona'da Messi çok yapardı. Galiba oradan mı şey yaptı, aklımda kaldı bilmiyorum. Güzel bir offside taktiği yaptı. Hatta bazı yorumcular şey dediler. Kural olarak kim dedi onu? Tümer Metin. Tümer Metin dedi ki kural olarak Arda Turan offside'de değil. Yani Galatasaray'ın attığı
Evet.
gol offside değil dedi daha doğrusu. Fakat dedi bu kuralın değişmesi lazım. Yani Arda Turan kuraldan iyi yararlandı bence. Arda Turan da böyle zeki bir oyuncu. Oyuna kondisyon olarak, fizik olarak hiçbir şey katmıyor olabilir ama zeka olarak çok şey katıyor. Şey demişti biri, kim demişti onu? Galiba yanlış hatırlamıyorsam Erman Toroğlu olması lazım yine. Dedi ki Galatasaray'da Fatih Terim'in saha içindeki kolu Arda Turan. Yani Fatih Terim'in saha dışında uygulatmak istediği şeyleri saha içinde arkadaşlarına anlatan oyuncusu Arda Turan.
Doğru. Zaten Fatih Terim de Arda Turan'ı bu yüzden istedi.
Kesinlikle öyle. Arda Turan da 11 başlayabilir. Yani Arda Turan bence çok iyi, çok iyi bir oyun ortaya koymuyor. Bunu bütün Galatasaray taraftarı da söylüyordur.
Bence gayet iyi ya şu an.
Yok bence şöyle. Maç içinde çok güzel tek paslar atıyor. Çok güzel şık paslar atıyor ama bunun dışında hiçbir şey yapmıyor.
Evet. Aynen. Servis.
Aynen, bunun dışında hiçbir şey yapmıyor.
Abi adam yanlış anlaşılmasın. Adam 33-34 yaşında adam yani.
Aynen 34 yaşında ve kiloları
Yani adamın o dribbling bekleme ne bileyim öyle birden bir aniden bir şey yapmasını bekleme. Hava topu zaten pek alabilir değil.
aynen öyle.
Onun yerine adam ayağıyla yapabildiğini yapıyor bence.
Evet.
Çok kötü değil. Yani mükemmel de değil ama bence iyi seviyede yani Arda.
Yani 11'de oynarsa kimse de Fatih Terim'e kızmaz.
Aynen öyle.
Dediğim gibi Arda Turan muhtemelen bak 11'i kurayım ben. Arda Turan, Muhammed Mustafa, Onyekuru, arkalarında Emre Kılınç, Etebo ve Feghouli üçlüsüyle başlayacağını düşünüyorum. Veya Emre Kılınç, Taylan, Feghouli olabilir. Ama Feghouli'nin ben bu hafta 11 başlayacağını düşünüyorum açıkçası. Bekler Ömer Bayram, Marcao defansta, defans ikilisi, Luyindama ve yine sağ bekte Yedlin olacaktır. Yedlin de çok iyi bir transfer gerçekten. İki haftada Galatasaray adına mükemmel işler çıkarttı. Özellikle hücumda. Ve ben Erzurumspor maçında defansta da çok fazla kötü oynadığını düşünmüyorum. Yedlin de iyi transfer olmuş. Galatasaray zaten bu transferleri yapmasaydı bence şampiyonluk adına bu kadar favori duruma gelmezdi.
Kesinlikle.
Çünkü Muhammed Mustafa'nın oyunu yani başka bir oyuncu.
Kesinlikle öyle.
Gerçekten son yıllarda ülkemize gelen en iyi bitiricilerden biri bence Muhammed Mustafa. Çünkü topu hem çok hızlı vuruyor hem çok isabetli vuruyor.
Katılıyorum.
<coughs> Yani o şekilde yeni transferlerden çok büyük katkı aldı. Sen dedin ki Onyekuru çok iyi dedim.
Ben Hı.
Ben o konuda sana katılmıyorum bir tek. Onyekuru bence 2 haftadır, 3 haftadır formsuz bir oyuncu. Çok da fazla bir şey yapmıyor.
Ya formsuz ama sana şunu söyleyeyim. Rakip takımın defansını en çok yıpratan futbolculardan birisi bence Onyekuru. Yani attığı çalımlarla olsun, verdiği paslarla olsun. Tamam, şu an dediğin gibi belki de mükemmel seviyesinde değil. Yani Galatasaray'daki iyi dönemlerini hatırlıyoruz.
Evet.
Ama yani belki de şu an o seviyelerde değil. Ama bence rakibi en çok yoran futbolculardan birisi. Zaten hoca da ikinci yarıları çıkarıyor yani şeyi.
Evet.
Onyekuru'yu.
Yani o konuda hoca çok haklı yalnız ikinci yarıları çıkartma konusunda.
Evet.
Ama giren oyuncu Babel olmamalı abi. Yani Onyekuru çıkınca elinde o var diye bir şey yok.
Abi elinde o var mı?
Oğulcan'ın var senin.
Kerem var.
Kerem Aktürkoğlu'nun var. Oğulcan'ın var.
Ha,
Baktığımız zaman Feghouli'nin var. Olmadı Emre Kılınç'ı kanada çek. Emre Kılınç kanatta oynayabiliyor. Abi her türlü avantajın, her türlü şeyin var. Ben yeni gelen transferlerde bir tek Gedson Fernandes'i beğenmedim. Gedson da kaliteli bir oyuncu fakat hiç hazır değil. Yani bir Arda kadar bile kondisyonu yok.
şu an hazır değil abi.
Aynen öyle. Zaten zayıf bir oyuncu. Talisca gibi vücudu zayıf bir oyuncu.
Aynen.
Koydum omuzu anında yere seriliyor şu an için. Biraz daha maç ritmini yakalaması lazım ki en azından hızıyla bir şey yapabilir. Çünkü rakiple omuz omuza girdiği zaman yere seriliyorsan eğer, rakiple omuz omuza girmemek için rakipten hızlı koşman lazım. Bu da maç kondisyonuyla olacak bir şey. Biraz hız kazandığı zaman ben Gedson Fernandes'in daha iyi maçlar çıkaracağını düşünüyorum ama şu an için ilk 11'e yazılmaması gereken bir oyuncu. Fakat şöyle bir şey olabilir. Gedson Fernandes gibi bir ismi kiralıyorsan abi, Gedson Fernandes gibi bir ismi kiralıyorsan eğer takımına ilk 11'de oynatma sözü verilmiş olabilir. Eğer böyle bir şey varsa bu hafta yine 11 başlayabilir Gedson.
Hmm.
Yani bir tek orada tereddütüm var. Eğer Gedson bu hafta 11 başlarsa bil ki takıma demişlerdir ki bu oyuncu arkadaş %80 en az, %90 her neyse ne kadar anlaşıldı bilmiyorum.
11 oynatmasın.
O 11 oynatma sözü veriyoruz diye söylenmiş olabilir. Ben böyle düşünüyorum. Onun haricinde Galatasaray adına Çok da fazla konuşulacak bir şey yok. Galatasaray'ın önünde kolay bir fikstürü var. Güzel oyuncular var, kaliteli oyuncuları var. Oyununun Feghouli ile birlikte çok daha rahatlayacağını ve çok daha güzelleşeceğini düşünüyorum. Yani mesela şu an yarın Feghouli 11 başlasın. Galatasaray maçı bittikten sonra medya şunu konuşacak.
Şaşırmam.
Bak bunu bir kenara yazın. Feghouli başladı, 11 başladığı ilk maçın sonunda bütün medya şunu konuşacak. Galatasaray çok güzel oyun oynadı. Galatasaray süper oynadı.
Etkiliyor değil mi?
Çok etkiliyor. Çünkü Feghouli'nin o orta sahaya geçtiği zaman yapabildiği yaratıcılık yeteneği, yani en son ben Sneijder'de hatırlıyorum bunu. Gerçekten o derece bir katkı veriyor. O yüzden ben yani sonuç şunu da düşünüyorum. Transfer konusuna gelecek olursak sezon sonu Belhanda ile yollar ayrılması gerektiğini, fakat Feghouli'nin maaşında yarı yarıya indirime giderek, yani şu an 3.300 alıyor galiba Galatasaray'da.
Bayağı alıyor.
En azından 2 milyona çekilip 2 senelik daha sözleşme imzalanması gerektiğini düşünüyorum Feghouli ile.
Kaan, sana şunu sorayım. Marcao'nun sözleşmesi yenilenecek diye bir şey konuşuluyor. Haberin var mı bunun?
Kesinlikle. Zaten yenilenmesi gerekiyor. Bunun için adımlar atılmaya başlandı. Başta Muslera olmak üzere Fatih Terim açıklama yaptı. Dedi sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Muslera bizim artık Muslera'nın evi, aynen evladımız.
Evladımız artık.
Ufak pürüzler olursa da menajeriyle ilgili onda da Muslera'yı devreye sokarız. Ben devreye girerim gerekirse. Fedakarlıklarımı ben de yaparım gerekirse dedi ve Muslera'yı dedi Galatasaray'a tekrardan kazandıracağız. Kimsenin şüphesi olmasın dedi. 2+1 yıllık Muslera'yla sözleşme. Çünkü 300.
Muslera'dan yana sıkıntı yok zaten.
maçına çıktı. Aynen 300.
Marcao'dan.
maçına çıktı. 400 maça çıkabilecek şekilde bir sözleşme yapacaklar.
Hı hı.
Marcao şeyine gelirsek de Muslera'dan sonraki ilk önceliği Galatasaray'ın sözleşme yenileme açısından Marcao olacak. Çünkü Marcao'nun bir senelik sözleşmesi kaldı ve Marcao'nun eğer sözleşmesi yenilenmezse Marcao artık önümüzdeki yani şöyle yaz transfer döneminde bir senelik sözleşmesi kalacağı için ucuza gider.
Yaz transfer döneminde satılır.
Bu bir. Eğer satmazsan da devre arasında istediği kulüple anlaşabilme ihtimali doğuyor.
Heh,
Bu daha büyük bir sıkıntı. O yüzden bu sezon sonuna kadar Marcao ile sözleşme imzaladın, imzaladın. İmzalayamazsan çok büyük bir yönetim başarısız olmuş olur bence.
evet. Ama en azından şimdi Marcao yapılan sözleşmeyi kabul etmedi.
<coughs>
Arada yanlış bilmiyorsam böyle 300 bin euro falan fark var. Eğer Mark
Şu an Marcao 800 bin alıyor. İstediği para 1.2 milyon euro.
aynen yani arada o civarlar. Yok benim bildiğim de Galatasaray 1.2 teklif ediyor, 1.5 istiyor.
1-2, aynen 1,5 istiyor Marcao.
Heh.
Ki verilmeyecek para değil Marcao gibi bir oyuncu bence.
Ha, şimdi değil tabii canım. Yani şimdi Belhanda'nın 3'ler aldığı yerde <laughs> yani değil mi? Sana şunu sorayım.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Şimdi Marcao velev ki yani Galatasaray'ın teklifini kabul etmedi. Yani 1.2 milyon euroluk teklifi kabul etmedi. Fatih Terim girdi devreye, ne bileyim Muslera ve menajeri girdi, bir şeyler oldu. Yine de kabul etmedi Marcao. En azından diyorum şöyle bir avantaj var Galatasaray'ın. Tamam kabul etmedi. Önümüzdeki yaz transfer döneminde bu futbolcuyu yani kardan zarar ederek satabilir.
Anladın mı demek istedim? Yani elinde en azından sıfırla çıkmayacak yani en azından.
Evet.
Anladın mı? 3-5 de olsa bonservis bedeli alır yani.
Kesinlikle. Şöyle zaten Marcao 4 milyon euroya transfer edilen bir oyuncu.
Hı hı.
Eğer sözleşmesi olur da yenilenemezse, ki ben bir pürüz çıkacağını sanmıyorum. Olur da yenilenemezse, bir aksilik olursa
Yine en azından 4 milyona gider bence.
yani 4'ten fazla gider. Yine 7-8'i bulur ama aynen ama yenilenirse, sözleşmesi yenilenirse Galatasaray adına yani 15'lere gidebilecek bir oyuncu.
En az yani.
13-15 bandında gidebilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Çünkü ya şöyle aslında Marcao bu performansını Avrupa'da bir Porto kulübünde falan ortaya koysa en az 35-40'a gidecek bir oyuncu ama ülkemizde zaten en pahalı 20-25 milyon euroya transfer yapılıyor ki onlar da genelde forvet oluyor. Forvetler daha değerlidir biliyorsun. Yani Marcao en pahalı giden defans kim oldu ülkemizden galiba?
Defans oyuncusu olabilir.
K oldu bu zamana kadar galiba. Kaça gitti K'ye?
Evet. O da 9 civarı mı?
12'ye mi gitti?
9 mu? 12? Aynen 12 galiba.
9 civarı mı? Öyle bir şey. Öyle bir şey gitti işte, tam bilmiyorum. Ama Marcao en pahalı olabilir 14-15 civarıyla. Yani olamayacak şey değil. Ama sözleşme yenilenemezse. Yani keza öyle bir hata olursa, öyle bir büyük bir yanlış olursa Galatasaray'ın.
Marka kaç yaşında bu arada?
Marcao 24 yaşında şu anda. Yani öyle bir yanlış olursa Galatasaray adına çok büyük bir yönetim başarısızlığı olur ve yönetim o zaman yani artık kesinlikle kendilerini savunacak bir yanı kalmaz yönetimin.
Bayağı da genç evet. Kesinlikle.
Taraftar haklı olur.
300 bin euro için bir çuval incirden olabilir.
Bir çuval incirden olabilir. Çok büyük başarısızlık olur. Ama öyle bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Muhammed Mustafa konusunda da aynı şekilde belirsizlik var gibiydi. Ama 31 Aralık 2021'e kadar Galatasaray Mustafa Muhammed'in bonservisini alabilir. Yani şu an biz 2021'de miyiz, 20'de miyiz?
Alır yani. 21'deyiz.
21'deyiz değil mi? Bu senenin sonuna kadar alır.
Evet.
Muhtemelen alır bence de. Bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum.
Alır ya.
4 milyon euro gibi bir bedeli var galiba Mustafa Muhammed'in de. Ya dediğim gibi bunlar önemli oyuncular.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman yaşları genç, Avrupa'da sıçrama yapabilecek, Galatasaray'ı Avrupa arenasında iyi temsil edebilecek oyuncular. Marcao olsun, Mustafa Muhammed olsun. Bu oyuncuları kaybetmemen gerekiyor. Zaten elinde kaç tane bu tarz oyuncu var? 3-4 tane var. Fenerbahçe'nin kaç tane var? 3-4 tane var. Beşiktaş'ın kim var? Rıdvan var mesela. Onun haricinde Gezal var mesela. Bu iki oyuncu mesela.
Larin var.
Ghezzal'ın Larin var. Aynen. Larin de şu an piyasası en az 14, 15, 13-15 civarındadır. Çünkü dile kolay.
Devre arasında 10 milyon euro teklif geldi. Beşiktaş kabul etmedi. 15 istiyor.
Çünkü yani dile kolay 16 penaltısız golden bahsediyoruz. Yani bu çok zor bir şey. Penaltısız 16 gol gerçekten çok zor bir durum. Larin de aynı şekilde. Yani aslında her takım için en fazla 2-3 tane böyle oyuncu sayabiliyoruz. Bu oyuncuları da ucuza kaptırmamak lazım.
Hı hı.
Yani
Kesinlikle çok doğru.
Ben öyle düşünüyorum. Galatasaray'dan başka da konuşulacak bir şey yok. Fenerbahçe'ye geçebiliriz bence.
O zaman şey yapalım. Ankaragücü'nün maç skoru tahminlerini yapalım senden.
Tamam, onu da yapalım. Ben 2-1 Galatasaray.
Ben de 2-0 Galatasaray diyorum. Ankaragücü iyi oynuyor ama Galatasaray karşısında biraz şansın olmadığı gol konusunda. Çünkü Marcao ve Luyindama iyi savunuyor. Geçen hafta ne kadar zafiyet yaşasa da. Ama 2-0 Galatasaray bekliyorum. Sen 2-1 dedin değil mi?
Aynen 2-1 dedim ben de.
Tamam. 2-1. O zaman şimdi Fenerbahçe'ye geçelim.
Hadi Fenerbahçe'ye geçelim. Şunu da kapatayım ben.